Manisa'nın Spil Dağı Milli Parkı'nda gizemli su kaynağının oluşturduğu şelale görenlerin ilgisini çekmekte. Kayalıkların arkasından çıkan su kaynağı yaklaşık on metrelik bir şelale oluştururken düştüğü yerde su birikintisi oluşturmadan toprağa karışımıyla dikkat çekmekte. Manisa'dan Spil Dağı Milli Parkı'na çıkış yolunda at alanına on kilometre mesafede sekiz yüz on rakımlı Güvercin Kaya mevkisinde kayalıkların arasından çıkan on metrelik şelale oluşturan gizemli su kaynağı görenlerin ilgisini çekiyor. Sadece kışın yağan aşırı yağmur ya da karların erimesinin ardından kayalıkların arasından çıkan su, suyun fazlalığına göre şelaleyi andıran doğal bir güzellik oluşturmasının yanında toprağın altında gizemli bir şekilde yeniden kayboluyor. Ailesiyle birlikte piknik amacıyla Spil Dağı Milli Parkı'na giden Hasan Şahin, kayalıkların arkasından çıkan suyun yaklaşık on metreden aşağı şelale şeklinde aktıktan sonra toprağın altında kaybolduğunu gördüklerini ve çok şaşırdıklarını söyledi. Şahin, yıllardır buraya geliyoruz. Her zaman göremiyoruz. Çok enteresan bir durum. Buradan geliyor ve birkaç metre içerisinde yeniden toprağın altında kayboluyor. Çok enteresan bir şey. Bu yoldan yıllardır geçiyoruz ama ilk defa görüyorum burasını diye konuştu. Spil Dağı Milli Park Müdürlüğü yetkilileri ise Güvercinkaya mevkiinde kayalıkların arasından çıkan suyun her zaman görülmediğini, sadece kış aylarında aşırı yağmur ya da yağan karların eridiği dönemlerde şelale şeklinde görüldüğü belirtildi. Lütfen bu tarz videolardan haberdar olmak için ve beni bu yolla desteklemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.